Türkiye'nin kuzeyinde, Karadeniz'in yemyeşil dağları arasında gizlenmiş bir mucize, Sümela Manastırı. Dünya üzerindeki sayısız medeniyet izinden biri ama böylesi çok az. Haritada küçük bir nokta gibi görünse de binlerce yıllık bir mühendislik zekasının ürünü. Karadeniz'in zorlu coğrafyasında dik bir kayaya tutunmuş halde sadece bir manastır değil, aynı zamanda bir taş mühendisliği harikası bu eşsiz yapı hem doğanın hem de insan emeğinin bir arada yarattığı bir sanat eseri. Ve bugün 19 Temmuz 2025. Biz bu taşların içine saklanan öyküyü yeniden keşfetmek için yola çıkıyoruz. Yolculuğumuz Maçka Meydanı'ndan başlıyor. Virajlı yollar, derin vadiler ve her yanı saran gür ormanlar. Yol boyu Karadeniz'in eşsiz güzelliğine bir kez daha şahit oluyoruz. Küçük şelaleler, yeşilin binbir tonu ve nihayet bir tabela, Sümela Manastırı. Taşlı patika bir yoldan ilerlerken sımsıkı dev kökleriyle toprağa tutunan ağaçlar bize eşlik ediyor. Gözümüz kayalara tutunmuş bu efsaneye kilitleniyor. Peki Sümela neden bu kayalığa inşa edildi? Bu sorunun birkaç farklı yanıtı var. Öncelikle mistik ve ruhani anlamıyla başlayalım. Hristiyan inancında dağlar Tanrı'ya yakınlığı temsil eder. Yüksek ve yalnız bir dağ hem inziva hem de ibadet için ideal bir ortam sunar. Sümela da tam bu anlayışa uygun bir yerde konumlandırıldı. Ayrıca Sümela Manastırı'nın kuruluşuna dair yaygın bir rivayet vardır. İki keşişin bu yeri seçtikleri söylenir. Bu efsaneye videonun ilerleyen dakikalarında daha detaylı değineceğim. Şimdi gelin bu konumun güvenlik ve doğal koruma açısından neden bu kadar akıllıca seçildiğine bakalım. Manastır sarp bir kayalığın yamacında, ulaşılması güç bir noktada yer alıyor. Bu, onu dış tehditlerden koruyan doğal bir kale gibi işlev görüyor. Aynı zamanda keşişlerin inzivaya çekilmesi için gerekli mahremiyeti de sağlıyor. Peki neden Trabzon? O dönemde Trabzon, Karadeniz'deki Hristiyan topluluklar için önemli bir merkezdi. Sümela'nın burada inşa edilmesi hem dini hem de stratejik anlamda güçlü bir sembol olabilir. Ve son olarak çevresel koşullara bakalım. Manastır Altındere Vadisi gibi zengin bir doğanın içinde konumlanıyor. Bu sadece manevi değil, pratik yaşam için de avantaj sağlıyor. Temiz su kaynakları, tarım için elverişli alanlar ve sessizlik. Ayrıca yakınındaki su kaynakları Hristiyanlıkta ruhu arındıran vaftiz ve temizlenme ritüelleri için de özel bir önem taşıyor. Kısacası Sümela Manastırı sadece güzel bir dağ bulduk yapalım diyerek inşa edilmedi. Burası güvenliydi, maneviyata uygundu, doğal kaynaklara yakındı, siyasi ve stratejik olarak anlamlıydı ve ruhani bir efsaneye dayanıyordu. Az sonra da izleyeceğiniz gibi.
Sümela. Bir dağın kalbine kazınan bir inanç abidesi. Yüzlerce yıldır ayakta duran bu manastır hem efsaneleri hem de konumuyla görenleri şaşkına çeviriyor. Şimdi gelin bu muhteşem yapının kelime anlamına bakalım. Sümela ne demek? Melas Yunanca'da siyah ya da kara anlamına gelir. Manastır ise adını ya siyah kayalıklarından ya da kutsal Panagia ikonunun koyu tonlarından alır. Şimdi milattan sonra 4. yüzyıla, yani Sümela'nın ilk temellerinin atıldığı yıllara gidelim. Rivayete göre Atina'dan Barnabas ve Sofronis adında iki keşiş bir gece aynı rüyayı görmüştü. Bu bir işaretti. Gökyüzünden bir ışık Karadeniz'in dağlarına iniyor ve bu ışığın içinden Meryem Ana beliriyordu. Bu iki keşiş uyanır uyanmaz yola çıktılar. Karadeniz'in zorlu orman yollarını aşarak bu dağ yamacına ulaştılar. Aynı anda aynı yere. Kader onları bu sarp kayalığın yamacında buluşturdu. Kayaların içine oyulmuş bir mağara buldular. Ellerindeki taşlarla dağın koynunda yeni bir mabedi, Sümela'yı inşa etmeye başlarlar. İşte orası manastırın ilk çekirdeği olur. Sessizliğin ortasında doğan bu kutsal yapı yüzyıllar boyunca büyür, gelişir ve korunur. Hala bugün bile o ilk inancın izlerini taşır. Asırlardır dilden dile dolaşan bu hikaye Sümela'yı bir efsaneye dönüştürür. Belki de bu yüzden Sümela sadece taşlarla değil, rüyalarla inşa edildi. Şimdi Sümela'yı her açıdan inceleyelim. Sarp kayalığa ustalıkla oturtulmuştur. Her katman hem doğaya meydan okur hem de onunla bir olur. Manastır doğaya karşı değil, onunla birlikte ayakta kalır. İçeride ise bambaşka bir dünya karşılar sizi. Duvarlar konuşur burada. Her fresk bir duadır. Her renk bir inancın yansıması. Meryem Ana'nın yüzü zamanla silinmiş gibi görünse de o yüz hala binlerce göz tarafından hatırlanır. Dışarı çıktığınızda ise taş yeniden dile gelir. Her basamak yüzyılların ayak izlerini saklar. Taş işçiliği öylesine değildir burada. Her oyuk ustasının ruhundan izler taşır. Manastırdan aşağı inen patika yol ise bir dönüş değil bir vedadır aslında. Ağaç kökleri sizi hala bırakmak istemez gibi toprağa sımsıkı sarılmış. Çünkü buradan ayrılırken sadece bir yerden değil başka bir zamandan ayrılırsınız. Sümela'nın kalbi, avlu. Burası yalnızca geçiş alanı değil, sessizlikle yankılanan bir merkezdir. Geçmişle bugünün buluşma noktasıdır. Mimari planı incelediğinizde yapının doğayla ne kadar akıllıca örtüştüğünü fark edersiniz. Yalnızca form değil, zeminle olan bağı, boşluklarla doluluk arasındaki denge, kayaya oyulmuş bir fikri görürsünüz. Sümela'dan uzaklaşırken geriye kalan sadece bir yapı değil, bir inanç, bir direniş, bir mühendislik destanı ve belki de en önemlisi, kayaların arasına gizlenmiş, zamanın sustuğu bir yer.
Sümela sadece bir yapı değil, bir miras, bir hafıza ve zamana oyulmuş bir hatıradır. Biz de bu mirasın kıymetini bilelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.